Merhaba arkadaşlar. Bugün de sahura pişi yapacağım.
Bu su ısınmadı.
Tuzumuzu da atalım göz kararı. Biraz cıvık yoğuracağım. Öyle daha güzel oluyor bence.
Bence de.
Şey gibi aynı, bazlamalık hamur gibi yoğuracağım. Mayamı ıslatmıştım. Şöyle karıştırayım da maya geldi şey olsun. Buzlu ya.
Hı, yine yarım maya var.
Evet.
Değil mi? Yarım şey değil.
Evet. Un, su, tuz. Başka bir şey yok.
Mayanın içinde de şeker var.
Mayalı. Evet. Ama biraz cıvık yoğuracağım bunu ben. Daha puf puf daha güzel oluyor.
Ay pişi sever misiniz? Ben bayılırım ha.
Güzel oluyor ya pişi. Seviyoruz. Ama şey yiyemiyorum ben ya. Mayası olanı yiyemiyorum.
Ben de beğenmedim onu. Kabartma tozuyla yapılan.
Şey acı geliyor, değişik geliyor.
Su neden ısınmadı? <laughs>
Suyunu aldım ya ben, düşeceğim bak. Suyunu aldım ya ben.
Suyumu neden aldın?
Ne yapayım?
Bunu da kullanacağım mı aldım bunu?
Yok, al kullanmayacağım.
Ben de bu yandan bulaşığa başlayacaktım. Aynı anda işimizi bitirecektik. Suyumu götürdüğün için susuz kaldım.
Neyse yardım ederim bulaşığına.
Yok yıkadım ben.
Hamur mayalamak için kaynamış suyundan aldım. Ne yapayım?
Şimdi de benim suyum ısınmıyor. <laughs> Biraz kamera titriyor mu? Masa titriyor. O yüzden kusura bakmayın titriyorsa.
Kıvamı da biraz cıvık yaptım ben bunu. Şey oluyor, pamuk pamuk güzel oluyor, ben hoşuma gidiyor cıvık. Ya ele yapışacak mı? Ya yapışmaz mı diyeyim, yapışır mı diyeyim, değişik bir, bir şeydi. Bazlama hamuru gibi aynı.
Şimdi mayalanacak.
Evet. Biz pişilerimizi yapmaya başladık.
Ocağın altını yakayım mı?
Yak da yağ ısınsın.
İki çayı demleyeyim mi?
Demle sen çayı da. Hepsini boş yapıyorum Fatma.
Tabii canım. Son.
Biz küçükken bunları pekmeze batırır da yerdik ya.
Evet, çok güzel olur ama tadı.
Bakayım bir un şey yapsam şuraya.
Dök bakalım hamura. Ay elime yapıştı. Yanmış değil mi ya?
Hı.
Şöyle elimin altından çekeyim de. Bunları da yuvarlak yapacağım.
Ama en son pişiririz onları. Büyük olursa.
Şu büyük de bu biraz şey küçük oldu.
Ay ben çayın altıyla oynuyorum ya, buranınkiyle oynamıyorum.
Kısmaya mı uğraşıyorum onu?
Aynen.
Hmm.
Çayın altını kısıyorum diye büyük.
Tamam, bunlar da böyle olsun.
Pişilerimizi de böyle pişirdik. Sahur soframızı kurduk. Sadece bir çay ekleyeceğiz buraya. Bugünkü sahur menümüz de bu şekilde. Herkese hayırlı sahurlar. Yarın videoya devam edelim. Herkese tekrardan merhabalar. Biz şimdi iftar hazırlığına geçtik. Şehriye çorbası yapacağım. Ununu kavurdum, salçasını kavurdum. Suyunu ekliyorum.
Şehriyesini var ya Fatma, sen iyi ayarlıyorsun. Ben ayarlayamıyorum.
Şu şeyden alsam çırpıcı.
Allah.
Bir de ıspanak yemeği yapacağız. Ben bunu arkaya alayım, sen önde ıspanak yemeğini yap istiyorsan.
Tamam. Şu tenceremi yıkayayım da bir.
Ay içine şehriye.
He?
Şehriye düştü seninkinin içine.
Bir şey olmaz, gitsin Allah aşkına.
Şehriye ıspanak olur.
Ben şunun altını tutayım mı?
Bir az olmuş gibi ama.
Ana yumurtasını kırarız sonra.
Isıtı şey ısınacağı zaman kırarız yumurtasını, şey yapacağı zaman. Salçası az mı oldu? Bana mı öyle geldi biraz?
Çorba da böyle pişiyor. Şehriyesini de kattık.
Ispanağımızı da böyle attım.
Şunu alayım da içine. İftar vakti de geldi. Yumurtayı kırdık o yüzden.
Ispanakları haşladım. Biraz salçayla kavurdum. Şimdi yumurtasını koydum. Bu da çok güzel oluyor yapmak isteyenlere. Ben bir tane kırdım ama fazla Fatma Nur sevmediği için.
Evet. Ya da yumurtaları gitmesin diye güvenip.
Zaten üç tane <laughs> yumurtam var. O yüzden alana kadar şey olsun diye. İsteyen istediği kadar kırabilir. <laughs> Mahanam Fatma Nur.
Tam altını kapatayım mı?
Kapat. Aslında şöyle şu tarafa koysam şöyle şöyle.
Ispanağımızın üstüne de yoğurt döktük. Çorbamız. Bugünkü iftar soframız da böyle. Herkese hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.
Buzluğumuza şey atmıştık yufka birkaç hafta önce. Değil mi? Birkaç hafta olmuştur.
Evet, Ramazan'dan önce attıydım.
Evet. Onu şimdi saralım dedik. Bir, bir sahura yaparız.
Evet.
Ne zaman yaparsak.
Ya böyle hazırlanınca şey oluyor. Rahatlık oluyor, kolay oluyor. O yüzden saralım da bakalım. Ay bugün de çok üşüyorum var ya Fatma Nur.
<laughs> Doluya tutuldu annem.
Ay nefes alamadım var ya. Rüzgar bir taraftan, dolu bir taraftan. Ama ben var ya ekmek almaya giderken var ya şey olmaz diye çıktıydım. Gök gürlüyordu ya.
Hı hı.
Gök gürlüyor.
Ama bir anda şey oldu.
Bir anda indirdi ama.
Aynen. Sonra hemen geçti ama.
Evet, ben eve geldim hava güneş, güneş açtı.
Yarım saat falan sürmedi yani.
Ay, yan apartmanın şeyine gizlenmeyeydim var ya altına.
Ay dolu bir de var ya, bir kere ben de kaldım doluda, böyle kafaya çok sert değiyor.
Ama bir de rüzgar var ya, fırtına. Ciğerlerime şey rüzgar doldu. Vallahi hastalanmasam iyidir.
Bir de kıyafetini de değiştirmedi hemen.
Üşü şey yap ama o şeyine hissetmedim ki şeyini.
Olsun dedim ben sana şey yaptım.
Islaklığını. Da değiştirdim ama bilmiyorum bakalım. İnşallah hasta olmam.
İnşallah bakalım.
Ama şey gök gürlemesiyle şeyin indirmesi bir oldu.
Hmm.
Fırtına. Ben şimdiye kadar böyle bir fırtına görmediydim var ya. Acayipti.
Peynirler de yumuşak ya Fatma Nur.
Ben hiç sevmiyorum çok yumuşak peynir.
Aslında şey çökelek şey olsa, çökelek veya şey olsa.
Çökelek de. Çökelek bilmiyorum yakışmıyor. Beyaz peynir daha çok yakışıyor bence.
Ben de sevmiyorum da o yüzden beyaz peynir de şey oluyor ya. Yumuşak ya, yapışıyor birbirine, zor oluyor.
Valla ben aralıklı aralıklı parçalıyorum böyle.
Hmm. Ya boş da güzel oluyor da. Değil mi?
Hı hı.
Ay parçaladım.
İyi parçaladım.
Yufkayı.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar Ramazan'ı nasıl geçiriyorsunuz? Nasıl geçiyor? Havalar serin ya, biraz iyi geçiyor bizim ya ama.
Bizim Ramazan güzel geçiyor ya.
Evet.
İnşallah sizinki de güzel geçiyordur. Ama eski böyle eski Ramazan'ın heyecanı yok ya. Niye böyle oldu bilmiyorum bu Ramazan.
Evet, bilmiyorum ki. Önceden daha bir heyecanlı bir şeydi değil mi?
Hı hı.
Bilmiyorum ki vallahi gitgide şey oluyor herhalde. Heyecanlar falan mı kalmıyor yoksa şeylerde, hastalıklardan şundan bundan bir şey olduk artık. Felaketler falan şey olunca insanda şey kalmadı. Buradan bizi takip edip destekleyen güzel yorumlarıyla bize destek olan bütün takipçilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bir takipçimiz de selam istemişti ya Fatma Nur, o takipçimizin ismi neydi?
Evet. Ayşe Gündüz.
Buradan da o Ayşe Gündüz isimli takipçimize selam, çok çok selamlar olsun.
<laughs> Evet, annem onun yorumlarına çok mutlu oluyor.
Evet. E, aldığım yorumları hepsini çok şey yapıyorum ya, seviniyorum, mutlu oluyorum.
Ben de vallahi. Ben, hatta ben şey demiştim ilk şey yaptığımızda, bizi kim niye izleyecek falan demiştik böyle.
Hepsinden Allah razı olsun. Evet, ben dedim sana değil mi izlerler diye. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine tek tek teşekkür ederiz.
Çok sağ olun gerçekten.
Yorumları, takip etmeleri, beğenmeleri hepsi çok iyi oluyor yani. Hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz takip edip yorum yaptık, yazdıkları için.
Biz annemle oturuyoruz, yorum yazıyoruz. Beraber yazıyoruz yorumları genellikle.
E, çoğunlukla da sen yazıyorsun da.
Ben yazıyorum da anneme diyorum mesela ne yazayım diye.
Evet, soruyor da aynen.
Birlikte yazıyoruz yorumlarda.
Mutlu oluyorum ben de yorumları gördükçe. Desteklerinizi Allah razı olsun.
Böreklerimizi de hepsini sardık böyle. Bunu buzluğa mı kaldıracağız?
Yok, buzlukta değil. Aşağıda durur. İki gün sonra şey yaparız.
Hmm.
Kızartırız sahuru Allah izin verirse.
Videoyu da, evet, videoyu da burada kapatalım.
Afiyetle yeriz.
Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone değilseniz abone olsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.